Selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır ana hesabımda yükseltme yapmıyorduk. Oyuna bildiğiniz gibi hiper şarj geldi. Bunlara değineceğiz. Kutularımızı açacağız, sandıklarımızı açacağız, Brawl Pass'imizi açacağız. İnanılmaz açılışlar yapacağız. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, şu an görmüş olduğunuz gibi hesabımdayım. Hiper şarj geldi. Bunu zaten biliyorsunuz. Böyle yıldız şeli kostümüm olduğu için bir tane emoji yolladı bize Supercell. Bu arada videolara geri döndük. Artık videolar bol bol gelecek. O yüzden like'larınızı kesinlikle atmanızı istiyorum. Ya benim videoma girdiysen, beni seviyorsan, beni izliyorsan lütfen like'ını bırakmayı unutma. Nokta dahi olsa bir tane yorum bırak. Yani nokta ya da ne bileyim kalp. Bir tane yorum bırak, bir tane like at. Ondan sonra izlemeye devam et. Benim için bunlar çok önemli. Dükkana geliyoruz hocam. Dükkana geliyoruz. Buradan ücretsiz bir gizemli star hediyesi var. Tıkladık hocam. Ne oldu? Tıkladım, ne geldi? Oo, Otis'in spreyi geldi. Güzel. Yan sanki oyun çökecek gibi hissettim ama oyun çökmedi. Alıştık artık oyun çökmelerine. Buradaki Colt ve Bull'un hiper şarjlarını satın alacağım ama ilerleyen dakikalarda onlara daha çok var. Geldik buradan Brawl Pass'imize ama daha öncesinde 17. sezonun ödüllerini alacağız. Şöyle tıklıyorum. Dog karakterini açmamıştım bildiğiniz gibi. Artık Dog karakterini açmanın vakti geldi. Herkes 70.000 80.000 kupalara doğru giderken bizim karakterimiz olmadığı için maalesef ne yapamıyoruz? İlerleyemiyorduk. Ama artık Dog karakterini aldığımız için şöyle ilerleyebileceğiz. Ben bu biletlerimi, bu kredilerimi karakterleri açmak için kullanıyorum. Bazı arkadaşlar şey diyor. Abi işte neden şöhrette ilerlemiyorsun? Neden şöhreti yükseltmiyorsun? Arkadaşlar şöhretin bir anlamı yok. Bir şey ifade etmiyor. Yani o öyle ya da böyle zaten en üst şöhrete gelecek. Açamadık mı? Son gelecek. Ha şöyle. Yani öyle ya da böyle ilerleyen zamanlarda zaten şöhretimiz en son seviye gelecek. Ben oyuna para yatırmadığım için şöhretlerimi, şöhret kredilerimi ne yapıyorum? Bu tarz karakteri almak için kullanıyorum. Dogumuzu aldık. Hemen dogumuzu ana ekrana alıyoruz. Nerede hocam dogumuz? Şurada gördüm. Şöyle önce bir yükselteyim bunu. Şöyle. Tamam. Bir tane var. Ejder Dog 29 elmas. Tamam, bunu sonra hallederiz. Şimdi bunları almayacağım çünkü paraya ihtiyacım var. Hemen şöyle geliyorum. Önceki sezon kredi almaya devam edeceğim derken kredi almasam mı ya? Bir dakika, kredi almasam mı? Sonraki karakter Ekim ayında gelecek. Benim şu an almadığım kaç karakterim kaldı? Bir tek Mace kaldı. Bir de Cordelius kaldı. Bunlar zaten kromatik kredisi harcıyoruz. Mecbur şimdi ne yapacağım? Şöhrete harcayacağım. Ha diyorsunuz abi niye harcamıyorsun? Bak şimdi harcayacağım. Niye? Çünkü artık bir dakika, burada ne var? RT var. Ha, RT almıştık zaten. Okey.
Şimdi şöhreti harcıyoruz. Mecbur. Ekim ayına kadar BP sıfırlanacak ve zaten bunlar bana otomatik olarak gelecek. Ondan dolayı şöyle alıyorum ve ay şöhreti 1'i galiba bitireceğiz gibi gözüküyor. Buradaki güç puanlarını da alacağım. Mecburiyetten derken aslında almayacağım. Niye alıyorum ki? Bir dakika, şu şöhret puanlarını bir alayım. Böyle yukarı. Çünkü daha şeyi açacağım. Yeni sezon karakterini açacağım ya. Cordelius. Orada onu harcayacağım. Şöyle Brawl Pass'imizi etkinleştir diyoruz. 169 elmasa Brawl Pass'imizi etkinleştirdik. Hızlı bir giriş yaptım videoyu. Farkındayım. Diyor ki bunları diyor daha fazla toplamadan önce mevcut mücadele kullanarak tüm rozetleri alamaz. Aa, kullandırtmıyor bize bunu. Bir dakika hocam. Bak burada kavga çıkar derken Cordelius'u alıyoruz. Benim onları harcamam gerekiyor galiba 4 gün içerisinde. Yoksa onlar GG olacak gibi duruyor. Altını aldım. Cordelius nerede hocam bunun kostümü? Bir de kostümünü alacağım. Şöyle aldım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, bir tane de emoji geldi. Güzel. Nice. Tamam. Şimdi bir de Cordelius'u düzeltelim hızlı bir şekilde. Şu güç puanlarımızı bir azaltalım. Hiçbir şeyin boşa gitmesini istemiyorum. Çünkü oyuna para yatırmıyoruz. Bize her şey lazım. Hatta bakın. Bakın yetmedi bile. O yüzden önceki sezondan şunları alacağım. Neredesin hocam? Şöyle baş tarafa bir gelelim hocam. Şöyle bir daha bakayım. Şurada var. 160 85. Ne oldu? Başka daha yok mu? Tamam, şurada var. 160 daha. Burada bir tane pin paketi var. Bunu videonun sonunda açacağım. Daha doğrusu siz görmeyeceksiniz. Buradan açmaya devam ediyoruz abi. Bakın şöhrete gidecek. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü buradaki ödülleri almam gerekiyor. Şöyle alacağım abi. 12 11. Aga be, eskiden burada büyük sandık vardı. İçerisinden karakter ve yıldız gücü çıkarmaya falan çalışırdık. Şimdi böyle boşuna basıyoruz. Altın ve şöhret kasıyoruz. Üzücü ama yapacak bir şey yok. Şöyle tıkladık ve bunları da bitirdik. Pin paketlerini dediğim gibi videonun sonunda açacağım. Yani videodan sonra açacağım. Şöyle aldım. Şunu da aldım. Puanlarımı toplayayım abi. Çünkü karakteri yükseltmem gerekiyor. Bize bol bol altına lazım olacak. Çünkü videonun sonu inanılmaz güzel olacak. Yani videonun sonunu kesinlikle kaçırmayın derim. Tamam, burası doldu. Okey. Geldik hocam buraya tekrardan. Şöyle Cordelius şöyle yükselttik. Tamam, maksimum seviyeye getirdik. Şöyle kostümünü de giydirelim hocam. Şöyle yapalım. Şunu çıkartalım.
Her şey birbirine karıştı. Nerede kalmıştık şimdi? Bunu alamıyoruz. Altın alıyoruz. Şöhretleri al, şöhretleri almayacağım çünkü şöhretleri Ekim ayına gelecek olan bir karakterine bekleteceğim. Hatta benim 18. sezon ödüllerim de duruyor. Onları alabilmem için 17'yi ne yapmam gerekiyor? Bitirmem gerekiyor galiba. Ben bir şey yapayım abi. Ben şu 17'yi bir alayım da şu 18'e bakayım neler gelmiş. Yani ne tür ödüllerim var. Hiç hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Bayağıdır da oyuna girdiğimiz yok. 18'i bekleteceğim. Yani şöhretlerini bekleteceğim. Çünkü pil karakteri gelince onu harcamak için şey yaptım abi. Daha sonrasında bu puanlarla Meise'yi alacağım. Meise'yi yükselteceğim. Yani her şeyi, hesaptaki her şeyi dikkatli kullanıyorum. Çünkü oyuna para yatırmıyoruz derken bir tane şöhrete bastım. Canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde bunlar. Bunlar hızlı bir şekilde alıyorum. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunlar çok fazla irdelemeye gerek yok. Rozetleri aldım. Altınlar önemli. Çünkü biraz sonra marketten birazcık harcamalar yapacağız. Hiper şarj alacağız vesaire. Onlar bayağı tatlı olacak. Böyle geldik. Bunu da alamıyoruz. Okey. Tamam. Bunları aldım. Uzun zamandır paket açılımı yapmadığım için, daha doğrusu hesaba girmediğim için. Bu bende varmış. Okey, aldım. Satın al. Okey. Aldım. Bayağı bir şeyler birikmiş. Aldık. 57. Böyle 59'da bir tane daha var. Şöyle altın aldık. Altın. Bunları alamıyoruz. Bunları alamıyoruz. Şunu alayım. Şunu aldım. Başka ne alabiliyoruz? Rozet. Para. Tekrar rozet. Burada bir altınımız var. Ve en sonunda da bu var. Şimdi ödüllere geleyim. Bunları ben bir alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, pin paketlerini açtım ve şu an 18. sezon Mace'e görüyorsunuz. Ben şöyle oynamışım. Hadi Brawl Pass'i almayı unutmuşum. Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Boşluğuma geldi ya da çalışıyordum, unuttum. Böyle biraz kasmışım. Böyle biraz altınları alacağım çünkü altına ihtiyacım var. Ya Mace'i alamadım ama kroma kredisi alacağım ve yükselteceğim. Şu an altına ihtiyacım var çünkü markette hipercharge koltuğu almak istiyorum. O yüzden buradaki şöhretleri kullandım. Ne kadar paramız oldu? 10.000 oldu. Güzel. 10.000 olduysa işimizi görür diye düşünüyorum abi. Bunları yaptık. Bunları yaptık. Okey. Dükkana geldim. Buradan 9600, bakın 9600 altın vererekten Colt'un hiper şarjını satın alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hiper şarjı geldi. Biliyorsunuz ki 15 gün sonra sizler de 5000 altına hiper şarjları alabileceksiniz. Ama ben 15 gün öncesinden almak istedim. Hatta size şöyle göstereyim. Hiper şarjı olan başka ne karakter var? Bull karakteri mesela görüyorsunuz. Bakın 15 gün sonra 5000 altın alabiliyorsunuz. Ben 15 gün öncesinden 9600 altın vererekten sahip oldum. Colt karakterimiz nerede? Biraz şurada artistlik yapalım. Artistlik. Edgar'ın da var hiper şarjı. Öf arkadaşlar bakın. Altına maksimum seviye hiper şarj yazıyor. İnanılmaz. Dur. Seçtik. Şöyle geldik. Bir dakika, emojileri nerede emojileri? Böyle emoji. Tamam. Oy, hiper şarj güzel. Spreylerden ne vardı? Evet arkadaşlar, spreyini buldum. Abi aradım taradım aradım taradım. En sonunda şuradaymış. Ben gidip şuralara falan bakıyordum. Şurada sprey varmış. Abi videomuzu sonlandırmak istemezdim. Fakat bunu alacak paramız yok. Bunu da başka bir videoda artık alacağız. Ben aslında bu mücevherleri alıp da daha böyle zengin bir video yapacaktım ama mecbur onları harcamam gerekiyormuş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.